Merhabalar, hoş geldiniz. Bakalım Uranüs'ün İkizler Burcu transitinde sizleri neler bekliyor? Çünkü en yüksek etkiyi alacak burçlardan biri de sizsiniz. Sizin direkt birinci evinizde olacak yükselen ikizler için söylüyorum. Evren neler etkileyecek yükselen burcu ikizler olanlar neler söylersin?
Uranüs, ani değişimler, devrimler, özgürleşme, bireysellik ve yüksek bilinçle bağlantılı bir gezegen. İkizler Burcu'na geçişinde özellikle yükselen ikizler için hayatlarının her alanında büyük ani değişimlerin başladığı bir süreci işaret ediyor. Uranüs birinci evlerinden geçerken kişiliklerinde, kimlik algılarında köklü bir dönüşüm yaşatır. Artık kendilerini eskisinden çok daha farklı bir şekilde ifade etmek isteyecekler. Daha asi olabilirler, daha özgür, daha kural tanımayan ve bireysel bir tavır gerçekleştirebilirler. Kim ne der diye düşünmek yerine içlerinden geldiği gibi davranma cesareti bulacaktır. Var olan bazı ilişkilerinde bitişler yaşama ihtimalleri çok yüksek. Bu evlilik olabilir, uzun süreli ilişkili olabilir. Buralardan özgürleşme ihtiyacı, bağımsızlık savaşı verecekler. Yani bu tıpkı Fransız devrimi gibi olacak ikizler burçları için. Şu an kalıpları olan her şeyi değiştirmek isteyeceklerdir. Mesela bu dış görünüşünde olabilir. Saçlarını değiştirebilirler. Çok daha farklı estetik operasyonlar yapabilirler. Spora başlayıp belki vücutlarını şekillendirebilirler. Hem fiziksel canlılık hem de daha genç, daha dinç görünüm verecektir İkizler Burcu'ndan geçişi. Uranüs'ün bu geçişi sinir sistemini hassaslaştıracaktır İkizler Burcu'nun. Stres, gerginlik, ani öfke patlamaları, sabırsızlık, huzursuzluk hissedebilirler. Bu yüzden yoga, meditasyon, nefes çalışmaları onlar için elzem olacaktır. Ayrıca Uranüs birinci evden geçerken ani sağlık sorunlarını tetikleyebilir. Özellikle yükselende Güneş, Ay ya da Mars gibi gezegenleri olanlar. Şimdi Uranüs değişken bir burçun 0 derecesinde girecek. Eğer sizin de haritanızda değişken burçların 0 derecelerinde güneşiniz, ayınız ya da yükselen burcunuz varsa burada birazcık dikkat edin. Çünkü nörolojik rahatsızlıklara, baş ve omuz bölgesindeki sorulara dikkat edilmesi gerektiğini anlatır. Yine Uranüs sadece riski değil, aynı zamanda hızlı iyileşme ve bedensel gençleşmeyi de etkisini getirecektir. Bu dönemde özgürleşme ihtiyacı tüm hayatı kapsayabilir. Kişi artık eşimin parasını istemiyorum, babamdan destek almak istemiyorum, sevgilimin maddi desteğine muhtaç değilim gibi serzenişlerde bulunup kendi ayaklarının üzerinde durma kararı alabilir. Uranüs bireysel özgürlük, ekonomik bağımsızlık ve kendi yolunu çizme arzusunu güçlendirebilir. Spiritüel açıdan İkizler Burcu'na geçişi özellikle Uranüs'ün Zihinsel kalıpların kapılarını zorlayacaktır. İnanç sistemlerini, düşünce kodlarını kırılacaktır. Artık eski düşünce yapıları, ego temelli kimlikler ve sahte özgüven kapıları işe yaramayacak. Uranüs kişinin kozmik bilinçle bağ kurmasına, ilahi zihinle bağlantıya geçmesine yardım eder. Bu gerçek bir hakikate uyanış yolculuğudur aslında. Farklı bir boyut bilincine geçişi ve kendini de birliğin parçası olarak hissetmesine neden olacaktır. Özellikle İkizler Burcu'nun 0 ile 5 derecesinde ascendantınız var ise ya da hava burçlarının 0 ile 5 derecesinde herhangi bir gezegen yerleşiminiz varsa bu sizin için çok önemli bir soru olacaktır. Ben kimim? Bu sorunun cevabı çok radikal, asi ve özgürleştirici bir cevapla gelecektir. Eski siz ölüyorsunuz ve yepyeni bir doğum başlıyor. Bu doğum hem sarsıcı, hem şok edici, hem de ruhsal olarak çok öğretici ve özgürleştirici olarak gelecektir. Uranüs sizi yıkmaz, değiştirir. Seni sen yapmayan tüm kalıpları yıkar ve gerçekte kim olduğunu hatırlatacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Sevgiler diliyorum. Güzel bir 7 yıl olsun. Hoşça kalın.